Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Bildiğimiz bir hikayenin devamını izliyoruz ya da bir filmi yeniden görüyoruz. Düne kadar Rusya'nın işgaline karşı Ukrayna'ya dayan arkandayız, silahsa silah, paraysa para diyen Batı yan çizmeye başladı. Şimdi diyeceksiniz ki bu Batı ne? Batı kavramı Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa diyorum. NATO, Türkiye'de bunun içinde, fakat Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşında özel bir yanı var, özel bir yeri var. İki tarafla da denge politikası izliyor. Fakat gerçekten ibretlik bir hikayeyi şimdi size birazdan sunacağım. Önce bir iki tane haber var, önemli haber var. Bunların başında Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin, Meral Akşener'in, İyi Partisi lideri Meral Akşener'in yirmi altı Ağustos'ta Afyonkarahisar'da sizinle de paylaştığımız bu seçime ayrı gireceğiz deyip diğer partileri de seçime ayrı girmek için hani diğer partilere de meydan okuması vardı. Siz de hadi bakalım seçime e, ayrı girin, tek tek girin diye. İşte Bahçeli buna cevap verdi. Bunu ciddiye almıyoruz dedi. Biz Cumhur İttifakı olarak nasıl e, işte Mayıs seçimlerini kazandıysak otuz bir e, Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde de beraber hareket edeceğiz dedi. Şimdi bu gerçekten önemli. O zaman kim kalıyor geriye e, Meral Akşener'in muhatabı olarak? E, gerçekten ismini vermeden gayet e, sert eleştirilerde bulunduğu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kalıyor. Kemal Kılıçdaroğlu ise gelen bilgilere göre e, partililerine sakın cevap vermeyin Akşener'e, kötü bir şey de söylemeyin demiş. Şimdi e, şeyde de Cumhuriyet Gazetesi de e, Cumhuriyet Gazetesi'ne de bir demeç vermiş, bir şey söylersem nezaketsizlik olur diye. Demek ki kapıları açık, e, köprüleri yakmadan tutmak e, istiyorlar. Ekrem İmamoğlu bu arada e, hani sürpriz e, diyemeyeceğim fakat e, İstanbul'daki bazı ilçe kongrelerini Ekrem İmamoğlu'nun desteklediği adayların kazandığı işaretler alınıyor. Örneğin Beyoğlu gibi e, Beyoğlu ilçe kongresini Ekrem İmamoğlu'nun desteklediği aday, Canan Kaftancıoğlu'nun desteklediği adaya karşı kazanmış. Demek ki C H P kitlesi de ya arkadaş hiç değilse bir defa kaybettik, bir defa daha kaybetmeyelim mi demek istiyor. Bunu, e, bunu göreceğiz. Sonra e, bir başka haber, bu da önemli. İçişleri Bakanlığı'nı ilgilendiriyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın e, şeyiyle, e, imzasıyla e, kalan altı jandarma bölge komutanlığı da feshedildi, kaldırıldı. Bu on beş Temmuz e, iki bin on altı darbe girişiminden sonra bazı jandarma bölge komutanlıkları kaldırılmıştı. Neden? Fethullahçılar sızdı diye. altı tanesi Daha çok güney ve doğu bölgelerinde terörle mücadele nedeniyle tutuluyordu. Şimdi gerekçe terörle mücadelede belli bir başarı elde edildi diye bunlar kaldırılmış. Bu da enteresan bir bilgi. Yani Türkiye'de biz hep yeni askeri birliklerin, yeni idari birimlerin kurulmasına alışığız. Böyle bir şey var. İçişleri Bakanlığı'nda ilginç şeyler oluyor. Onu bir başka yayında daha etraflı dile getireceğim. Süleyman Soylu'nun ekibi hani e, dağıtılıyor diye e, haberler şimdiye kadar verdik size. Ancak son gelişmeler sadece Süleyman Soylu'nun değil, Mehmet Ağar'ın ekibinin de, yani Mehmet Ağar'ın etkisinin olduğu ekibin de tasfiye sürecinde olduğu yolunda bunu biraz işleyeceğiz. İçişleri Bakanlığı'na ait bir haber daha vereceğim size, iki haber daha. Sonra Batı'nın Ukrayna'yı nasıl, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi nasıl satmak üzere olduğunu, ona nasıl ver kurtul muamelesi yaptığını, yapmaya başladığını size çok çarpıcı örneklerle aktaracağım. Şimdi bir tanesi Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın göreve gelmesinden sonra valiler de değişti biliyorsunuz. Fuat Gürel, Karabük, Karabük valisi, özür dilerim, Karabük valisi Fuat Gürel merkeze alındı. Şimdi Fatih Altaylı, gazeteci arkadaşımız Fatih Altaylı'nın ortaya çıkardığı bir haber, eline sağlık diyoruz. Ee, yirmi Haziran, özür dilerim otuz Haziran iki bin yirmi ikide Karabük'te olan bir trafik kazası. Bu trafik kazasında emekli öğretmenler Behiye ve Salih Portakal vefat ediyor. Fakat kendileri kusurlu bulunuyor ve hatta ölümlerinden ardın, ölümlerinden sonra ardıllarında, yani mirasçılarına tazminat davası açılıyor. Çarpan araca hasar verildiği için. O zaman dava açılınca MOBESE kayıtları var ya, hani bu şehirlerde güvenlik kameraları. MOBESE kayıtları bulunamıyor ne hikmetse. Önemli bir kavşakta, Karabük'te bulunamıyor. Şimdi ortaya çıkıyor. Şimdi ortaya çıkıyor. Yani Süleyman Soylu dönemi bitiyor. Orada o zaman ortaya çıkmayan kamera kayıtları ortaya çıkıyor. Aa, bir bakılıyor ki Ali Emre Gürel, Vali Bey'in oğlu. Meğer yüz elli kilometreden fazla hızla giriyormuş kavşağa, çarpmış. Ve e, iki tane, iki çok özür dilerim, insan ölümlerinde tane denmez. İnsanlara tane denmez. Büyük bir Türkçe hatasına ben de gayri ihtiyari düştüm. Özür diliyorum sizden. İki insanın vefatına yol açmış, öldürmüş bu trafik kazası sonucu ve Vali Bey demek ki oğlunun yol açtığı, oğlunun aşırı sürat nedeniyle yol açtığı bu Kazanın MOBESE kayıtlarını acaba Vali Bey mi gizledi? Kendisi hakkında suç duyurusunda bulunacak mı? Merkeze çekmek yetmez. Ortada iki vefat var. İki öldürülmüş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Son haber, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya acaba bu işkence iddialarına da el atacak mı? Türkiye İnsan Hakları Vakfı iki bin yirmi ikinin raporunu açıkladı ve e, bu rapora göre iki bin bir yılından beri e, kaydedilen en yüksek sayıda işkence başvurusu, işkence tedavi başvurusu İnsan Hakları Vakfı'na iki bin yirmi ikide yapılmış. bin iki yüz bir kişi başvurmuş. Kendileri ya da yakınları için e, işkence iddiasıyla e, hazır e, bir dönemin temizliğini yapıyorken e, Vali, e, İçişleri Bakanı, eski İstanbul Valisi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bence bu konuya da el atsın. Bu konu önemli, insan hakları konusu önemli. Gelelim Batı Ukrayna'yı nasıl satmaya hazırlanıyor? Şimdi yirmi dört Ağustos günü, yirmi dört Ağustos günü Avrupa Birliği'nin Askeri Komite Başkanı Avusturyalı Orgeneral Robert Brieger Die Welt gazetesine, Alman Die Welt gazetesine bir açıklama yapıyor. Ee, diyor ki burada bir, daha doğrusu bir mülakat yapılıyor. Diyor ki burada Brieger, Ukrayna'nın Rusya tarafından işgal edilen toprakları geri kazanmasından kuşkularım var diyor. Daha Rusya diyor bu savaşı uzun müddet e, sürdürebilecek gibi görünüyor diyor. Evet, yani yaptırımlar Rusya'ya askeri, ekonomik e, zarar veriyor ama özellikle askeri alanda yüksek teknoloji alanında Rusya'ya bazı zararları var. E, ama konvansiyonel silahlar, yani işte tank, top, tüfek, uçak, bunlarda e, Rusya e, kaynaklarıyla çok daha uzun süre sürdürebilir diyor. Şimdi size bir örnek veriyorum ve neden bu cümlenin devamında o öyle söylememesine rağmen Avusturyalı Orgeneral, Avrupa Birliği Askeri Komite Başkanı aslında cümlenin devamında biz sürdüremeyiz demek istiyor. Volkswagen, Volkswagen grubu yani dünyanın en büyük otomotiv gruplarından, bu yaptırımlar nedeniyle Rusya'nın Ukrayna'ya savaşı işgale başlaması sonrasında Rusya'dan çekilmişti. Bayağı yüz yirmi milyar dolarlık filan bir şeyden bahsediliyordu. Bir işte toplam ticaret hacminden filan bahsediliyordu. Şimdi efendim geri dönüyorlar. Nasıl geri dönüyorlar? Hülleyle, etrafından dolaşarak. Yani hani Türkiye çok küçük ticaretlerde, tahıl ticaretinde filan bunu yaptığında ortalık birbirine giriyor. Ee, Rusya'da bir şirket kuruyorlar. A G R Otomotiv diye bir şirket kuruyorlar ve Volkswagen açıklama yapıyor. Diyor ki işte Volkswagen, Audi, Skoda, Lamborghini, Bentley, Ducati markalarına hizmete hazırız. Tekrar dönüyor Rusya'ya. Şimdi Şimdi Avrupa Birliği'nin neden ya Rusya bu savaşı çok uzun sürdürebilecek kaynaklara sahip derken ya biz bunu istemiyoruz dediğine sadece bir örnekte e, görüyoruz. E, bir gün sonra, yani bu yirmi dört Ağustos'taki demeçten bir gün sonra Amerikan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, o da Amman'da bir İsrail, bir Orta Doğu turu yapıyor. İsrail-Ürdün. E, yirmi beş Ağustos'ta Amman'da Ürdün televizyonu El Memleke, buna memleket ülke, özel bir mülakat veriyor. Bu mülakatta, şimdi bu mülakatta iki konu var. Bir Orta Doğu, bir e, Ukrayna. Şimdi Türk basınına bu mülakat yansıdı ama şu boyutuyla yansıdı. Amerikalı orgeneral diyor ki bizim Orta Doğu'dan çıkma niyetimiz falan yok arkadaş. Burada işte enerji kaynakları var. Ondan sonra e, başka da bizim özel dostluklarımız var filan. E, Suudi Arabistan, İsrail başta olmak üzere diye biz ekleyebiliriz. E, dolayısıyla bizim çıkma niyetimiz yok diyor. Türkiye'de de bu yönüyle öne çıktı. Haksız demiyorum ama orada bir de Ukrayna e, sözü vardı. E, diyor ki Mark Milley ki kendisi Şahinlerden, yani Amerikan sistemi içinde, yani gerekirse Rusya ile savaşalım, aman bu Ukrayna konusunda adım atmayalım geri, ne silah lazımsa onu da verelim bunu da verelim diyen kişilerden. Şimdi diyor, demiş ki burada e, Ukrayna'da işler askeri planlamacıların düşündüğünden daha yavaş ilerliyor. Şimdi F on altıları göndereceğiz demiş ama F on altıları mesela Amerika göndermiyor. Neden? Rusya ile savaş halinde olmak istemiyor. Danimarka ve Hollanda biz kendi F on altılarımızdan biraz göndeririz demiş ama F on altıları Ukrayna'da kullanacak kişi yok. Bunların işler hale gelmesi bir yılı bulabilir deniyor en iyi ihtimalle. Oysa Avrupa Birliği diyor ki arkadaş ben bu kadar sürdürecek şey de değilim. Benim şirketlerim batıyor. Amerikan, Amerika'nın başlattığı yaptırımlar nedeniyle. Yani bir küçük e, ayrıntı daha vereyim. Bu Kıbrıs Rum kesimi. Şimdi hani geçen haftalarda onu da sizle paylaşmıştım. Hani e, Rusya, Rusya'nın e, Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ndeki e, büyükelçiliği Lefkoşe'de, Türk Lefkoşa'da Türk kesiminde e, şey açmaya karar verdi. Konsolosluk İrtibat Bürosu. Şimdi bu da e, yorumcular tarafından, çoğu yorumcu tarafından aslında böyle bir şeye hani ihtiyaç evet vardı ama önceden de vardı ama bunu birazcık e, kendisine karşı cephe alan, Ukrayna'nın kesin kes yanında olan Kıbrıs Rum e, hükümetine bir e, uyarıda bulunmak için verdiğini söylemişti. Bu tür şeyler de var. Şimdi e, bu e, örneği de verdikten sonra geliyoruz e, esas meseleye.
Yani Avrupa Birliği Askeri Komite Başkanı ve Amerikan Genelkurmay Başkanı bu sözleri söylemeden önce ve on bir on iki Temmuz'daki NATO zirvesi, hani Erdoğan da gitti ya, bu İsveç konusu çok gündemdeydi. Hani İsveç'e tamam bakarız, meclise göndeririz e, filan dedi. E, orada Ukrayna'nın üye olup olmaması konuşuluyordu ve Zelenski büyük ümitlerle gitti oraya ve o ümitler suya düştü. Hani belli fotoğraflar vardı, sosyal medyada görmüşsünüzdür. Orada NATO liderleri birbirleriyle hoşbeş filan şey yapıyor. Bu burada tek başına kalmış önlerinde, askeri üniforması içinde Zelenski yalnız bırakılıyor ve NATO'ya üye olması için destek kararı çıkmadı. Ha, o desteği veren ülkeler vardı. Bunlar arasında Türkiye de vardı. Ha, niye verdi Türkiye? Ya olmayacak duaya amin demek lazım bazen. Değil mi? Sonuçta ben karşı çıkmadım. Bak arkadaş başkaları karşı çıktı demiş olmak için bence e, uygun bir manevraydı. E, akılcı bir manevraydı. Her neyse oradan destek alamadı. Fakat daha sonra ne oldu? Daha sonra NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in kabine direktörü. Yani özel kalem müdürü diye geçiyor bizde ama o orada daha şey, yani hani bir nevi sağ kolu. Stein Jensen, o da Norveçli kendisi gibi. Norveç'te bir panelde konuşuyor. Diyor ki Ukrayna'nın topraklarının bir bölümünü bırakması karşılığında NATO üyeliği olabilir. Ver kurtul diyor ya. Açıkça diyor ki Ukrayna şey Rusya senin topraklarını işgal etti. iki bin on dörtte Kırım'ı işgal etmişti. Şimdi de Donetsk ve Luhansk bölgelerini işgal etti. Oralarda kukla cumhuriyetler kurdurdu. Ya sen bunları sineye çek, sınırlarını ona göre daralt, biz de seni üye yapalım anlamına geliyor. Aa, tabii Kiev buna müthiş tepki gösterdi. Zelenski müthiş tepki gösterdi. Bu diyor, bunlar dedi işte e, üyelik için toprak ticareti mi bize öneriyorlar diyor. Ondan sonra Rusya'nın ekmeğine yağ sürüyorsunuz filan deyince NATO Genel Sekreteri de ya bizim Ukrayna'nın toprak bütünlüğü politikamızında bir değişiklik yok filan demek zorunda kaldı. Ama hani maksat hasıl oldu diye bir söz vardır ya, maksat hasıl oldu, bu tartışma başladı. İşte Amerikan Genelkurmay Başkanı'nın, Avrupa Birliği'nin Askeri Komite Başkanı'nın, hani orada bir Avrupa ordusu olmadığı için Genelkurmay Başkanı'ndan söz edemiyoruz ama onun muadili. Bunların yani durduk yerde değil bu işte, o NATO zirvesinden sonra yani Rusya ile savaşmak istemiyorlar ve Ukraynalılara diyorlar ki arkadaş biz Rusya ile savaştırma, sen de bu işte karşı saldırı başlattın iki ay önce, her gün haberler çıkıyor dört yüz metre ilerledi, beş yüz metre ilerledi diye, burası senin toprağın demek ki Öteki tarafta daha büyük bir hakimiyet var filan. Özetle düne kadar, düne kadar arkandayız, yürü aslanım arkandayız diyen Batı Ukrayna'ya şimdi adeta ver kurtul siyaseti e, yönel, yani oraya ver kurtul siyasetine yönlendirmeye başladı. Daha önce görüldü mü bu? Defalarca görüldü. Şimdi yeniden görülüyor. Yani kendi e, istiklalini, hani burada Ukrayna'yı suçlamıyorum. Yani işgal altındaki bir ülke, onu şey yapmıyorum ama kendi istiklalini e, başka ülkelerin yardımlarına bağlayan, e, yardımlarına bağlayan ülkeler e, sonunda hüsrana uğrayabiliyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, İstiklal Savaşı'nın e, önemi burada. İstiklal Savaşı'nda hani o zamanın deyimiyle yedi düvele karşı Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı bir bağımsızlık bayrağı var. Orada hem hem e, işgalci güçlere hem de işgalci güçlerle işbirliği yapan Osmanlı Hanedanı'nın artıklarına karşı yürütülen bir, yani hem dış hem iç savaş e, var orada ve başarıya ulaşmışlık var. yirmi altı Ağustos'ta Büyük Taarruz başlıyor iki bin yirmi ikide, otuz Ağustos'ta bitiyor. otuz Ağustos Zafer Bayramı olarak kutlayacağız. Ben şimdiden kutlayayım o zaman görüşemeyecek olduklarımızı. Ama işte Türkiye'nin, Türk devriminin, Türkiye devriminin önemi burada ortaya çıkıyor. Ukrayna e, hakikaten e, çok kötü durumda, Ukrayna yönetimi ve e, Batı'da da yan çizme e, başlamış durumda. Ben de bunu sizlerle paylaşmış oluyorum. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.